Soğukta gece gündüz demeden görev başındalar. Görüntüler Ağrı ile Kars'ın Kağızman ilçesini birbirine bağlayan karayolundan. Kar kaplanları sıfırın altında 25 derecede yolları açıyor. Dondurucu soğuk ve zorlu coğrafyada bu yoğun çaba vatandaşların mağdur olmaması için.
4-5 gündür yoğun olarak biz kar mücadelesi yapıyoruz. Yolları açtık, şu anda açık durumdadır. Vatandaşa hizmet yapıyoruz.
Peki yollar tamamen açıldı mı?
Tamamıyla açıldı, yollarda sıkıntımız yok.
Benzer görüntüler Bitlis'te de vardı. Kar kalınlığının 1 metreyi aştığı köy yollarının açılması için ekipler mesaideydi.
Malum kış şartları nedeniyle yoğun çalışmamız var. Bizi etkileyen taraf bu fırtınanın olmasıdır. Aynı günde bir köyü 3 defa açtığımız da oluyor, 4 defa açtığımız da oluyor.
Ekiplerin bu özverili çalışmaları sonuç verdi. Bu sayede Van'da 10 hasta zamanında hastanelere ulaştırıldı.
Yaşında, 7 yaşında, 6 7 yaşında. Benim çocuğum hastaydı. Hasta dolayısıyla bizim ekibimiz bize yardımcı oldu, bize geldi. Çok teşekkür ederim. Allah onları var etsin. Onları devletimize, milletimize eksik olmasın.
Batman'ın Sason ilçesinde yolu kapanan köyde bir hasta mahsur kaldı. Hasta adam 3 kilometre boyunca köylülerin omuzlarında, 2 kilometrede sağlıkçıların kızağa çevrilen sedyesinde taşındı. Daha sonra ambulansa ulaştırılan hasta hastaneye götürüldü.
Hasta ilk müdahalemizde.